Zuhal Hanım, ben beğendim ama tuzlu ve acı.
Yani acısı biraz olur.
Acısı
Ha, tuzlu ama bayağı bir
Tuzu
ama bu yemek acıyı
sivri.
kaçmış evet.
kaldırır bak. Ha tuzuna bir şey diyemem. Belki kaçmış olabilir ama yani
Tuzu sivri. Bunu beğenmedim. Tuzsuz, şeysiz, kuru geldi bana.
Peki.
Hı hı.
öyle oluyor ama.
İlk defa tattığım için yani
Yapısı böyle biraz böyle
Olabilir ama o öyle
yapısı.
evet.
yapılıyor yani.
Bunun bir tek tuzu kaçmış yoksa çok lezzetli. Acısı böyledir yani.
Olabilir, evet doğrudur. Az
Bu
Evet, acısı
bir şey tuzu kaçmış
böyle olur.
şey de tuzu kaçmış, tuzu he.
olabilir.
Tuzu kaçmış yoksa lezzetli güzel yapmış.
Yani.
Çok kolay bir yemek de değildir yani onu da söyleyeyim.
Ya bir de hep elle yoğrulan hamurla uğraşıyorsun yani.
Neşe Hanım? Tabii tabii ufak ufak bulgur köfteleri yapıyor.
Kaç aşamadan geçiyor.
Tabii nohutu var, eti var.
Zuhal Hanım bir de dedi benim gelinime tabağı büyük 4 tane, 3 tane, 4 tane şey koymuş
Kızım boşları topla. Hemen yemeğe getir. Tamam.
Eline sağlık canım.
diye. Afiyet olsun.
Evet.
Hadi kızım koş.
Kendi gelini de koca, küçücük tabağa 2 tane kaseye sığdırmış.
Alabilir miyim?
Hem yemeği hem de bu çorbayı.
Evet maalesef o yanlış olmuş söyledik.
O da yanlış olmuş. Bunu ayrı getirip onu da bir daha küçük şeyde getirmesi gerekiyordu.
Ama kulutuku niye beğenmediniz ya? Acı, tamam tuzu kaçmış olabilir ama yemek çok güzel ya.
Hı hı. Ama lezzeti falan güzeldi yani.
Yerinde. Sen beğendin mi Neşe Hanım kulutuku pakiyi?
Tuzlu. Bana göre çok da yağlı.
Tuzlu. Yağlı.
Belki böyle olabilir ama tuzu bayağı bir var.
Yağlı mı? Yağlı. Yok bence yağ göremedik.
Tuzu oldukça fazla.
Tuzu fazla evet.
Tuzu oldukça fazla.
Pakiyi beğendin mi?
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Daha çok biz hanımefendiye soracağım. Bunu sulu yapıp da hani saçın üzerinde öyle bir şey mi bu?
Hayır değil o. Öyle değil. Bunun hamurunu ıslatıyorsun.
Evet.
İnce bulgur yok mu? Onu ıslatıyorsun. Onu ondan sonra yoğuruyorsun.
Evet.
Misket haline getiriyorsun. Haşlıyorsun suda tekrardan.
Bu daha çok böyle şey tadı aldım ben ona. Nasıl diyeyim yani?
Yani hayır.
Bizlerde böyle saçın üstünde yapılıyor ya.
O senin dediğin şey gibi, krep gibi.
Onun tadını aldım ben.
Krep gibi o değil, öyle değil ama. Çok aşamalı yani çok zahmetli bir yemek.
Ben onun tadını aldım yani. Daha önce yemediğim için bilmiyorum.
Doğrudur ama zahmetli bir yemek yani. Öyle basit bir yemek değil.
İşte bilmiyorum. Bana çok basit bir yemek tadı aldım. Yani genelde biz bunu böyle sulu halde yapıyoruz.
Basit yemek tadı mı?
Yani kız oturdu resmen çiğ köfte gibi onları yoğurdu, yaptı, şekillendirdi ya.
Saçın üzerine koyuyoruz. Saçı biliyorsunuz hani yufkaların piştiği şeyler oluyor ya, saçın üzerinde pişirilen şeye benzettim ben.
Basit değil bu ya. Kolay bir yemek değil.
Ya yapılışını bilmiyorum zaten, bak bilmiyorum diyorum.
Hayır, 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 hayır. Gerçekten menüsü çok ağırdı, çok uğraştırıcı bir menüydü
Ama tadını bana öyle bir tat verdi.
Bakın bu başlı başına ana yemek gibi bir şey mesela.
yani. Yani gerçekten kızımı yani hakkını lütfen.
Ha tuzu kaçmış mı? Kaçmış. O doğru.
Kızım şu yemekleri al, kuşları al.
Hiç güzel bulmadım. Çok eleştiriyorlar beni. Hep hamur işleri olduğu için biraz zor oldu. Elimden geleni yapıyorum. Yine de beğenmiyorlar.
Güzel pişimi falan ama tuzunu
Ha tuzuna bir şey demiyorum, olabilir,
Kaçmış biraz.
Tuzlu, tuzlu he.
kaçmış olabilir ama öbür türlü gerçekten çok zahmetli bir yemek.
evet belli.
Ki bu ara yemek yani biliyorsunuz. Ana yemek gelecek daha.
Yani bir de ana yemek gelecek.
İşte tuzunu kaçırmasaymış.
Yani öyle basit bir şey yemek değil yani.
Yoksa güzel. Acı biraz acı olur bu. Biraz acısını hissetmemiz lazım.
Bu acı değil ki Zuhal Hanım. Gerçekten acı değil.
Yo bana da çok acı gel. Normal bu. Ben biliyorum bu yemeği.
Yani.
Bu birazcık şey böyle olur. Tek kusuru tuzunu kaçmış. Ben pakiyi de beğendim.
Aynen hafif.
Fena değil. Şimdi hanımlar
Yani önemli
Bu
bilmedikleri için.
olan tatsın yemeğin lezzeti.
hamurların,
Ya çok tadı olan bir şey değil zaten bu.
söylesene lan
Ya.
Bulgur olduğu için.
hamurların içinde ne var ikisinin de.
Hani nohut yemeği gibi bir şey düşün yani aynı şekilde.
Yani çok bunun acayip bir tadı falan yok hissettiren, kendini hissettiren bir tadı yok bu pakinin.
Aynen.
Pakiden bahsediyorum.
Aman aman içine tat
Kızım şu
Bunlar Zuhal Hanım, bunlar hamur
veren bir şey girmiyor.
muşları al sonra yemeği getir hadi.
mu?
Efendim?
Hamur mu bunlar? Yuvarlak
Şu
Çok
yuvarlak bunlar hamur mu?
içindekiler hamur mu?
bağırıyorsunuz.
Onlar şey efendim.
Şş, bir saniye, bir saniye. Hatice Hanım, şu gelinize çok bağırmayın, çok bağırıyorsunuz ya. Ne yaptınız?
Yok, onlar alışkınlar.
Aa, siz farkında değilsiniz. Hey falan.
Öyle mi?
Bağırmayın bu kadar kıza, panik olacak orada.
<laughs> Ay kızım gelir misin?
Ha, çok böyle daha güzel oldu. Efendim ne diyordunuz?
Dedim şunlar hamur mu acaba yuvarlak yuvarlak misket gibi?
Bulgur köftesi.
Şey bu içli köfte yarma dediğimiz bir bulgur var.
O
Yarma
Yarma.
İçinde daha mesela ne var baharat olarak?
bulguru biliyorsunuz.
Baharat değil.
Sadece unla onu karıştırıp mı yuvarlakladınız?
Onunla da karıştırmıyorum. O sade o ince bulgurdur.
Islatıyorlar onu.
O yumuşatıyorsun, yoğuruyorsun. O şekle getiriyorsun. Ha istersen acılı pul biber falan katabilirsin.
Yani siz...
Salça, biber salçası katabilirsin. O farklı bir şey.
Bu hamurun içinde ne var? Bu yaptığınızın içinde?
Gelinime sorun istersen.
Tamam.
Niye sen yanında değil mi?
İşte yarma var gene, aynısı var.
Yo ben söyleyeyim. Yo ben istedim kendisi söylesin. İçinde ne var biliyor musun?
Neyin içinde?
Bu da aynı işlemden geçiyor. Bunun sosunda şey var. Yumurtası vardır, unu vardır, tuzu vardır. Bu.
Mücver gibi yani düşün aynı.
Aynen o şekil onu batırıp kızartıyorsun.
Düşünün.
Hatice Hanım, yani kendi yörenizi, hanım ağalığınızı yine gösterdiniz.
Tabii ki. Aynen gösterdik.
Hiç kimsenin ne şekilde tepki vereceğini
Herkese tattırmak istedik. Farklı bir tada bakın demek
Reklam amaçlı
düşünmediniz.
istedik.
Gelin
Bu.
bence ismini kendi vermiş.
dediniz.
Bu.
Kendi yörenizin yemeklerinizi yaptınız.
Öyle. Siz de kendi yörenizin yemeğini yapmadınız mı?
Yapar yapar.
İkisi de aynı hamur yani. Bunda da var hamur, bu da hamur.
Değil mi? Siz de kendi yörenizin yemeklerini sundunuz.
Kendi yöremizin yemeğidir.
Bunda hamur yok ya şunda.
Onu normalde herkes yapar. Bize özel bir şey değil o.
Hamur var. Misket gibiler hamur işte.
Aynısı şey, Şirin teyze
Dün ben yaptım
Bunda da var
alamadı canım.
diye ya.
hamur, bunda da var. İki tane
İşte yarma var içinde ikisinin de.
bir tabakta iki tane hamurlu menü.
Yani sonuçta ince bulgurla yapılan bir yemektir. Başka bir hamurda yapılmıyor o.
Ayrıca kendi yörelerinin yemeklerini yapmalarında bir problem yok. Mesela farklı, bak ne güzel programımız.
Yok yani biz... Aynen değişik değişik.
Herkes isterse kendi yöresini yapar, isterse uzak doğu yapar, isterse İtalyan yapar yani.
Gülşen!
Biz karışamayız.
Zuhal Hanım, Hatice Hanım kolaya kaçmış bence.
Aa!
Neye kolay kaçmış? Allah aşkına bunun neyini kolay?
İkisi de aynı hamur.
Bana bir açıklar mısın?
Bunda da hamur var, bunda da aynı.
Bunun neresi kolay? Bana açıklar mısın?
Ama bir tabakta iki tane hamur olmaz.
Senin gelin bir parça et atmıştı tavaya. Üzerine bir domates, bir sosu dökmüş üstüne, al sana muhteşem böftek mi bonfile mi? Neresi onun? Basit denen oydu.
Ama güzel olmuş dedin, yedin sonuçta.
Valla yemedim, yemedim.
Sadece şeyini az dedin.
Ucundan az bir şey tattım, yemedim.
Mahsustan yemiyorsun işte, beğeni puan kırmak için.
Hayır, beğenseydim ben yerdim. Ki biz etsiz yemek yemeyen insanlarız.
Gayet de güzel olmuştu. O altını kapattığım için birazcık şey etti.
Doğullar eti çok sever. Biz etsiz yemek yemeyiz yani. Her yemeğimize et olur.
Bir tabakta da iki tane et olur mu ama? Değişik bir şey olması daha mantıklıydı bence.
İki tane et mi?
Bizim gönlümüz boldur. Biz her şeyi bol bol.
Hamur pardon, iki tane hamur. Bu da hamur, bu da hamur, içindekiler de.
Yarmayı diyorsun.
Olabilir.
Bir
Evet.
Ama lezzetleri farklı.
hamurdan iki şey yapmış.
Hamur olabilir.
Ne yapmış Şirin teyze?
Bir hamurdan iki çeşit mi yapmış böyle diyeyim. Bilmiyorum ki.
Başka seçeneği yok.
Bak bak nelere dikkat ediyor.
O hamurdan yapılıyorsa yapılacaktır. Lezzeti bu. Farkı bu. Başka bir şansı yok yani. Kızım.
Geldim.
Bağırıyorsun, ben de korktum burada.
Vallahi ben de bir sıçradım.
Ya niye korkuyorsun canım?
<laughs> Böyle bir şey.
Bağırma, bağırma.
Bağıracak diye söyleyemiyor da bir şey.
Yok hayır, bağırma değil. Bu benim ses tonum böyle.
Şimdi ses tonu öyle ondan dolayı ama böyle bağırıyormuşsunuz
Yani bağırma bu değil yani.
Kendi duymuyor ya, bizi de duymuyor sanıyor.
gibi.
Ondan bağırıyor.
Olabilir.
Ana yemeğim fırında, onu da çıkartacağım. Önce kaselerimi doldurayım. Bu mevsim salatası. Ne ararsanız var aşağı yukarı. İnşallah iyi karışmıştır yarabbim. Ana yemeğim sıcak fırından çıkartmadığıma göre bence soğunu kırmamıştır.
Bekliyor yemeği.
Saat geç, evimize geç kaldık.
Hatice Hanım iki geline geç kaldı geç kaldı diye söylediniz iki günden belli.
Evet.
Bugün üçüncü gün sizin gününüz.
Evet, biraz servisler
Ne?
Gülşen.
bir tık azlanması lazım ama bağırmadan.
Sen geline yardım et, götür biraz daha mutfağa tabakları.
Yok yok, gelinim geldi.
Yardım edelim mi Gülşen?
Zuhal Hanım kusura bakmayın.
Vallahi. Yok, benim için problem değil, rica ederim de.
Menüler biraz zor olunca.
Hadi kızım hadi.
Kayınvalideler puan kırmaya yer arıyorlar zaten.
Ay.
Servis gecikti diye kırmasınlar, ondan korkum.
Ama bizim geciktiği zaman hanımefendi bayağı bir sesi...
Biz de bekledik canım, kadar onlar da beklesin. Ben de bekledim ama.
Hatice Hanım, sen de bekliyorsun da beklediğin zaman senin ses tonun bayağı bir yükseliyor.
Hayır, hayır. Ben uyardığım kadar siz de uyarabilirsiniz yani, bir sıkıntı yok.
Ama biz bu şekilde yapmadık.
Bir şey demedim ki zaten.
Sen bayağı bir bağırıyorsun gene ama yine gecikiyor.
Hayır. Lütfen benim konuşma tarzım öyle.
Senin konuşma
Gerçekten.
Ama biz korkuyoruz.
tarzın öyle.
Senin konuşma tarzın öyle olabilir ama ben birazdan silkelendim şöyle yani.
Ya korkulacak bir şey yok. Yok gerçekten konuş.
Sen dün de bağırdın ya gülüm şeye, gelinine az bağırmadın.
Gelinlerinize bağırmayınız lütfen.
Bu kadar değil ama.
He.
Bu kadar değil.
Ben böyle ağlatmadım gelinimi
Bağırma.
Seslenebilirsiniz.
<laughs> yani.
Ben gelinimin bir tek şeyini
Daha dur yavaş, belki de ağlayacak. Nereden
Yok yok, hayır
kızdım.
biliyorsun?
hayır. Şimdi gelinim sesime alışkın
Bu şekilde değil.
Evet.
olduğu için normal yani.
Alışkın diyorsunuz.
Ama Hazallar gibi ses tonu
Gerçekten ses tonum bu.
9 yıldır alışmış artık geline.
çıkınca <laughs> ya ne yapsın? Başka çaresi yok Zuhal Hanım.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Geline çok vardı. Azarlama şeklinde, yani uyarı değil de azarlama şeklinde böyle sürekli bağırdı ama sürekli böyle emredercesine.
Ben buradayım diyor Hatice Hanım yani. Ben böyle konuşurum. Ona bakarsan hepimiz bağırarak konuşuruz ama biraz saygı çerçevesinde az bir kısık sesle konuşsa daha hoş olur. Hani ben yaparım ben ederim hesabı yapıyor.
Korktuk. Hani korktuk derken hani şey anlamında böyle. Zuhal Hanım bile aslında böyle bir kendini geriye attı. Bağırmayın diye gelinize. Dedi, benim konuşma yapım böyle. Aslında olanların farkındaydı ama belli etmemeye çalışıyordu.
Burada yemekte mi? Çağırıyor Gülşah, Gülşah. Gülşah zaten getirecek yetiştiyse. Getiremedi. Bu kere kendi gitti bakmaya. Çok bağırdı ya. Yarın ben de öyle bağırmayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.